Sakat bak.
Durun.
Yüksel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft ve sadece Survivor oynuyoruz.
Sadece Survivor ne diyeyim ki?
Şuradan sadece Survivor.
Ne sadece Survivor?
Yani modlu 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 Survivor.
İşte arkadaşlar mod, evet ya.
Modlu Survivor, bir dakika.
Şuna girelim arkadaşlar. Dur arkadaşlar.
Bir dakika.
Yüksel yanımda var Yüksel. Arkadaşlar bakın şimdi. Ee, bunların hepsini ben yaptım. Abone olursanız, abone olursanız.
Arkadaşlar Arkadaşlar ses ses geliyorsa özür dilerim.
Evet. Ee, arkadaşlar bunların hepsini yaptım. Beğendiyseniz, çok uğraştım. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı da unutmayın.
Like atarsanız videolar daha hızlı gelir.
Evet. Ee, arkadaşlar bunlardan biraz daha yaparım size. Ee, ay, ya bu ne arkadaşlar? Bu ne, ne bu ne olduğunu biliyor musunuz?
Bu ne lan? Kanka bu ne? Göster bakayım içeri, içini.
Arkadaşlar bu ne biliyor musun? İşte arkadaşlar şuradan giriyorsun. Dararara, dararara.
Ne bu?
Mob oradan yaptım ben de bilmiyorum.
Ha ha ha.
Kandırıyorum arkadaşlar.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Arkadaşlar böyle salamlar falan var. İçinde zombiler var. Creeper, Creeper dost. Ulan hayırdır lan hayırdır. Patla sen burada lan. Patlamıyor lan.
Patlamaz ki.
Game mode değil çünkü değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi güzel bir şey göstereceğim.
Ha. <clears throat> Arkadaşlar. <clears throat> Mert şuraya bir düğme koyak la.
Düğme yok.
Düğme yok mu?
Aha bu normali.
Ana, blue doğru. sıfır nokta on iki nokta bir
Arkadaşlar yanlış Minecraft'a girmişiz. Sen niye buna giriyorsun lan?
Şeye mi girdik biz?
Normaline gir.
Normaline mi girdik?
Evet. Arkadaşlar burada Mobizen yazdığını anlayamamışsınız. Şuradan göstereyim şunu değil mi?
Aynen.
E, arkadaşlar yanlışa girmişiz.
Abi ya ama on beş dakikaya geçmeyeceğiz ha.
Bunu. Evet.
Şurada iki yazıyor ya. Orada yazar yüklenmiyor.
E, arkadaşlar arkadaşlar şimdi modlu bu.
Ver.
E, mod
Modlu bu mu?
Evet modlu bu arkadaşlar. Harita modu var. Harita, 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 harita. Harita, harita. Arkadaşlar e, girelim bölüme. E, hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar yapıyoruz. E, başladık saniye. Ha tamam şimdi arkadaşlar mutludur böyle oluyor bunu ben biliyorum.
Ha bırak bırak.
Şey düzelsin sorun yok. Arkadaşlar böyle oluyor. Ben yürümüyorum ya. Öpersem geçer diye. Düz düz düzeliyordu çünkü.
Arkadaşlar videonun yarısı, videonun yarısı. Ha tamam arkadaşlar, videonun yarısı sonuna geldik.
Kanka sen sen çek bana söyle, ben geliyorum.
Tamam.
Tamam, çektiğin zaman söyle, yüklerim.
Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar sessiz bir yere gidelim. Açık. Sessiz, sessiz bir yere geleceğiz ama şunlar ne?
Hepinize tekrardan merhaba.
Hepinize tekrar merhaba.
Video çeken yanlış videoyu.
Arkadaşlar işte meydan işte ne gösterecekti? Modlu Survivor. Silah modu işte bu ne? Herkese.
Heyecanlı
Arkadaşlar silah moduydu. Size gizli gizli söyleyeyim.
Ama mod tanıtımı mı yapıyorsun kanka?
Ya video çekiyorum internete.
Tamam, şey mod tanıtımı mı yapıyorsun kanka?
Çekiyorum dur ya. üç dakika olmuş. Ya sus, bu gerçek video, gerçek bak diyorum.
Reis yüz seksen saniye cooldown var.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.
Masal video izlemeyeceğim mi?
Yok.
Tamam gel bari o ben oha demeyeyim. Aynen. Hadi oha diyeceğim. Ben oha demeyeyim.
Kanka videoyu durdurdum kanka.
Kardeşim tabii ki de.
<laughs> Videoyu durdurdum kanka. Kanka. Kanka videoyu durdurdum, beş dakika oldu. beş dakika oldu, dört dakika. dört dakika oldu arkadaşlar.
on beş.